Birlikte yeni bir canavar oyunuyla karşınızdayım. Size iki tane silahla başladım. Birisi taramalı, birisi de sniper. Ay, ateş ettim. Şimdi şu kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, gidelim.
Baban gelir mi?
Adam o kapıyı kapatmış. Ben hemen açıp silahımı alacağım çünkü canavarlar olabiliyor dedim, canavar çıktı. Evet arkadaşlar, öldürdük hepsini. Evet. Ben öldüremedim. Evet arkadaşlar, şimdi
Hatta dedim bile.
Aa, şu anın kapısını açmışlar canavar. Allah, yarabbim ya. Oh, bu arkadaşlar hatırlayan varsa yorumlara yazsın.
Her şeyi tek tek anlatıyor.
Arkadaşlar bir adam kovalıyor, adam kurtarmalıyım. Evet. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, Slenderman. Slenderman bu da doğru. Arkadaşlar. Allah. Hayır, öldüm arkadaşlar. Silahlar gitti. Kim yaptı ki bunu? Fenerimizi çantamıza koyalım. Daha çok silah alabilmek için. Elimizi. Evet arkadaşlar, gidelim şimdi. Size o taramanın yerini göstereyim şimdi.